Ee, Twix şey diyeceğim. Bizim izleyiciler soruyor mesela.
Söyle canım.
Ne işle meşgulsünüz?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Valla e, Nokka abi şirket var Kuveyt'te.
Ha.
Petrol metrol falan filan.
Petrol.
Evet. E, üçüncü numara var ya. E, Nokka abi.
Evet. Ha. Evet. Ee, dört, dört numara mı?
Kanka e,
Nok dört numara.
evet. Nok dört numara. Üç numara e, Kuveyt Spanish. Nokka abi.
Ha.
E, şey var. E, Rebe var ya dört buçuk milyon yetmiş bin dolar.
Evet. Evet.
beş milyon U C.
yetmiş bin dolar.
Evet.
Oy.
<laughs>
Enemy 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 enemy.
وين؟
Enemy فوق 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 فوق.
Yukarıda taraf. Yukarıda taraf var. Araba geldi.
Aşağıdan araç geldi.
Yok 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 yok. Ya
One.
Tamam. Bir dakika.
Ha, yukarıyı bitirmedik.